Colani Suriye'sini konuşacağız. Özellikle Rojava özerk yönetiminin tepkilerini de değerlendirmesini isteyeceğiz. Gazeteci arkadaşımız Nihat Kaya'dan. Nihat arkadaş merhaba, yayınımıza hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Direkt doğrudan sorayım. Colani yönetiminin bu son tutumu Suriye'yi fiilen böldü diyebilir miyiz? Çünkü ne Aleviler, ne Dürziler, ne diğer halklar, ne de Kürtler, hiçbiri yok orada ve kendi kendilerine toplanıp bir kararlar aldılar. Bunu nasıl değerlendirmek gerekir?
Yani e, Suriye'nin özellikle e, Halep saldırısından sonra e, ki gidişatının e, nasıl olacağı önceden çok fazla kestirilip plan, planlanmış bir şey de, değildi. Beklenilmiyordu yani Halep'ten sonra doğrudan Şam düşecek. E, bundan dolayı e, olan olaylar e, doğalında kendiliğinden gelişen şeylere dönüşmüş bir e, böylesi bir yönü var e, yaşanan olayların. E, kendiliğinden geliştiği için dış baskıların, dış yönlendirmelerin de etkisi çok fazla. Ee, özellikle H T Ş üzerinden, Colani üzerinden. Ee, sen de ifade ettiğin gibi bu Şam'da yapılan Zafer diye e, adı altında yapılan konferans e, dış baskıların gölgesinde olmuş bir konferans.
Dış baskıları açar mısın?
Özellikle de Türkiye, özellikle de,
Özellikle Batı toplumunun mu, Türkiye'nin mi?
özellikle Türkiye'nin ciddi baskıları e, var. Ee, es, belki ileriki şeyde oraya da gelinir. Ee, Colani ilk ziyaretini Suudi Arabistan'a yaptı ama Türkiye hemen çağırdı. Yani e, Suriye'nin nasıl yönlendirileceği, nasıl biçim alacağına dair bölge ülkeleri üzerinde arasında ciddi bir e, yarış var, ciddi bir çatışma var kendi aralarında. Kim daha fazla e, etki sahası yaratacak? E, bu konferans yapılırken de biraz Türkiye'nin ciddi anlamda baskıları vardı. Hatırlarsınız İbrahim Kalın e, konferanstan kısa bir süre önce e, Şam'daydı. Ondan daha önce de yine Şam'a bir sefer daha gitmişti. Dışişleri Bakanı gitti oraya, Hakan Fidan. E, Türkiye'nin baskıları H T Ş üzerinde ciddi şekilde e, yönlendirmesine neden oluyor.
Peki ben araya girip şunu sorayım.
Bunun
Özellikle çokça konuşulduğu için daha yakın takip ediyorsun. Ee, Türkiye ile İngiltere'nin bu konuda bazı özel hesaplar peşinde olduğu ve A B D ile Fransa'yı e, bir şekliyle etkisizleştirip Colani üzerinden kendi programlarını yaşama geçirmek istedikleri de konuşuluyor, dillendiriliyor. Bunun gerçekten bir karşılığı var mı? Böyle bir şey demek mümkün mü? Sahada nasıl görünüyor bu?
Yani Türkiye'nin ciddi anlamda H T Ş üzerindeki baskısı hissediliyor. Buna Britanya'yı, İngiltere'yi ne kadar katmak gerekiyor bilmiyorum ama e, bir de koalisyonun öncülüğünde e, liderliğini biraz daha Suudi Arabistan'a verdiği bir e, farklı bir e, kol, e, kulvarda da bir gelişme yaşanıyor. Şu an e, H T Ş e, Türkiye ile koalisyonun e, rol biçtiği Suudi Arabistan arasında ciddi bir sıkışmanın içerisinde. E, Türkiye'nin baskılarını reddedemiyor, şey yapamıyor. Yani e, yok sayamıyor. Çünkü hem askeri olarak birçok yerde işgal etmiş durumdalar, hem de sınırda ekonomik olarak da ciddi bir ilişki geliştirmek zorundalar. Bundan dolayı Türkiye'nin baskısını reddedemiyorlar. Bu durum şeye neden oluyor. Senin ifade ettiğin gibi Suriye bölünüyor mu? Kürtlerin bu sorunun dışında kalmasının temel nedenine bizi götürüyor. Türkiye, Kürtler bu konferanslarda, bu yeni yönetimde yerini almasın diye her türlü tavizi verme vermeye razı. Ee, ve şu anda Suriye'deki e, H T Ş rejimiyle de ilişkisinin temel şeyi bunun üzerinde kuruyor.
Peki.
Kürtler bir şey oluşmasın. Bunun dışında diğer hususa da kısaca değineyim, belki zaman yetmeyebilir.
Buyurun.
Ee, Şimdi H T Ş'nin kendisi zaten selefi bir zihniyet, yani ümmetçi bir yaklaşım söz konusu. Bundan dolayı temel hassasiyeti, temel şeyi farklı kimlik, farklı ulusal kimliklerden ziyade farklı inançları reddeden bir yaklaşım. Aleviler ve e, Dürzilerle de bu temelde ciddi çelişkiler yaşanıyor. Bir o yönü, bir diğeri bu H T Ş'nin içerisinde, bu Suriye Milli Ordusu denilen çete grupları içerisinde çok sayıda, daha doğrusu esasını oluşturan bir ihvancı yaklaşım var. E, ihvancıların Baas rejimine ve Alevilere karşı bir tepkisi, ciddi bir tepkisi söz konusu. Bunu intikama dönüştürme gibi bir yaklaşımları söz konusu. Bundan dolayı aynı çatı altında onları bir araya getirip bir konferans yapmak dahi çok zor. E bu e, hem dış baskılar Türkiye'nin başta.
Bu arada Nihat arkadaşımız da geldi. Tekrar hoş geldin Nihat. Olabilir bu tür şeyler. Ben hemen bununla beraber anlattıklarınla beraber ihvancı yönünü anlatıyordum ama e, özellikle A B D'nin yaptırım uyguladığı savaş suçlarının e, yeni yönetimin askeri yapılanmasında görevlendirilmesini sadece Türk devletinin baskısıyla açıklamak mümkün mü? Böyle bir riski niye üstlensin? Colani kendi ayağına niye sıksın?
E şimdi savaş suçlusu diyoruz da e, dosyada da ifade edildi işte e, Ebu Emşet var, işte o e, Hevrin Halef'i katleden e, Ebu Hatem var. Şimdi bunlar e, savaş suçlusu ama e, H T Ş içerisinde de bu Suriye Milli Ordusu denilen güçlerin arasında da savaş suçlusu olmayan kimse yok ki. E, Colani'nin kendisi Başına on milyon dolar koymuştu A B D. E, Colani'nin birlikte çalıştığı e, gen-, generalleri diye tabir ettiği e, kişilerin çoğu El-Kaide dosyasından dolayı e, A B D'nin arananlar listesinde. Yani bu şey değil, e, e, belli bir ölçü şey yaratmıyor. Çünkü Suriye'de yeni bir dizayn yaratmak istiyorlar. Bunu birileriyle yapmak zorundalar. Bu ister H T Ş olur, ister Suriye Milli Ordusu olur. Bunları A B D ve koalisyon bir araya getirip yeni bir oluşuma gidecek bir şans tanınmış aslında. E, çünkü bölge, Orta Doğu bölgesinde ciddi anlamda sıkışmış bir radikal İslamcı güç var. Ve bunlar e, emperyalist güç, emperyalist çıkarların, bu küresel sermayedarların bölge üzerinde yeni bir dizayn yapmasının önünde engel oluşturuyorlar. Bunları sistem içileştirmeleri gerekiyor. Kim bunu e, yapabilmenin e, rolü şu anda H T Ş'ye ve Colani'ye verilmiş. Ama işte Colani'nin şu andaki zor e, durumu bu, bu, bu noktada yaşanıyor.
Peki.
Sorun ne?
Burada önemli bir şey. Bu rolü işte H T Ş'ye ve Colani'ye verenler bir şekliyle onları sistem içleştirmeye çalışırken doğrusu Kürtleri Kuzey ve Doğu Suriye özerk yönetimini bu işe kurban ederler mi? Bu bağlamda özellikle Kuzey ve Doğu Suriye özerk yönetiminin Şam'daki Zafer Konferansı'nı tanımamasını da sormak istiyorum. Onu nasıl yorumlamak gerekir?
İşte bu H T Ş'nin şu andaki turnusol kağıdı rolü oynayan şey bir kadın sorunudur. Kadına yaklaşımıdır. İkincisi işte bu farklı gruplara, farklı etnik ve inanç gruplarına yaklaşımları onun turnusol kağıdı rolü oynayacak şeydir. Kendi iç sıkışması bir, e, Alevilerden tutalım farklı şeylere yaklaşımında adım atmasını engelliyor Colani'yi. E, dış baskılar da buna eklendiği zaman şu an H T Ş ciddi anlamda bu rolü oynayacak, oynayabilir mi, oynayamaz mı şeyi yaşanıyor, gelgitleri yaşanıyor. E, e, bu konuda onu ak-, aklamak için uluslararası basından tutalım e, birçok e, devletler de dahil e, ciddi anlamda çaba içerisindeler. E, yani basına çok ciddi yansıtılmıyor ama şu an Suriye'nin genelinde çok büyük bir Alevi katliamı yaşanıyor. Hoca, profesörler katlediliyor, kadınlar katlediliyor. Yani e, kadınlara tecavüz ediliyor. Tıpkı e, Şengal'de yaşandığı gibi birçok kadın e, kaçırılıp ganimet diye kendi aralarında dağıtılıyor. Bu basın tarafından dahi görmezden geliniyor ki H T Ş'nin biraz daha o ganimetçi zihniyeti olduğu için bunlar kendi içinde yaşanıyor. Ama basın bunu görmüyor. Sanki münferit olaylarmış gibi yansıtıyor. Bu biçimiyle Colani Bir şans tanınıyor H T Ş'ye ama e, ne kadar bunu yerine getirebileceği konusunda ben kuşkuluyum açıkçası. Kürtlerin, Alevilerin, Dürzilerin bu konferansa katılmaması, kat, davet edilmemesi bunun bir göstergesi. İkincisi kadınların katlediliyor olması, kadın sorununa yaklaşımı, o şeriatı dayatması, e, müfredatı da kaldırıp şeriatı getirdi. Bu H T Ş'nin seküler zihniyete, seküler yaklaşımı, yaklaşımını belirliyor ki Batı'nın, koalisyonun e, ile çelişecek bir durumdur. Evet, sistem ikileşmesi gerekiyor. Bu radikal İslamcılar da sistem içine çekmesi gerekiyor. Ama farklı bir e, radikalizmi körükleyecek bir şey İsrail başta olmak üzere Batı'nın da bölgedeki çıkarlarını e, zedeleyecek. E, bunu dengelemek için Kürtleri özellikle bu yönetimin içerisinde yer vermek zorundalar. Kürtler, Aleviler ve Dürtler.
Özerk yönetimin açıklamasının etkisi nasıl olur? Özellikle özerk yönetimin açıklamasının etkisi nasıl olur?
Özerk yönetim bu işin bir yerinde e, bulunmaya çalışıyor. Açıklaması biraz daha ılımlı. Yani evet, e, bu yaklaşımlara, bu yaklaşımları görüyoruz. Fakat düzeltilmesini bekliyoruz. Beklenti iyi yansıtan bir yaklaşım. Yoksa reddeden e, bir şey değil. Evet, mevcut pozisyon kabul edilebilir bir durum değil ama düzeltilmesi için özerk yönetim de bir beklenti içerisinde, bir şey içerisinde. Ondan dolayı mesajlar daha temkinli, daha ılım, ılımlı, yani mesaj içeren mesajları var e, özerk yönetimin.
Evet, son olarak o zaman şunu da sorayım. Bir üç dört dakikamız kaldı. E, Colani'nin e, ilk yurt dışı ziyaretini e, Suudi Arabistan'a yapması ve hemen ardından işte dört Şubat'ta da Türkiye'ye gelecek olması. Bunu nasıl yorumlamak lazım?
Şimdi başta da ben kısaca değindim. E, Şu an koalisyon güçleri diyelim, daha doğrusu veya küresel güçler bölgenin yeniden dizaynı konusunda rolü Suudi Arabistan'a vermiş, verdiler. Ee, Suudi Arabistan Suriye'yi bu küresel güçlerin dizayn ettiği çerçevenin içerisine nasıl sokabilir, bunun arayışı içerisinde. Suudi Arabistan'ın bunda rol oynamasının temel nedeni bir Suriye Arap Cumhuriyeti deniliyordu. Suudi Arabistan'da bir Arap ülkesi. Ve e, Suudi Arabistan'ın e, Araplar arasındaki yeri de başattır. Yani her zaman şey var. Aynı şekilde Suudi Arabistan bölgesel bir güç olarak ele alamayız artık. Çünkü e, dikkat edilirse küresel kalkınma raporları açıklandığında e, dünyada kalkınmayı sağlayan ülkelerden bir tanesi de Suudi Arabistan. Diğer ülkeler A B D ve Almanya dahi gerilemelerine rağmen Suudi Arabistan ilerliyor. Çünkü artık sadece o çöle, o Suudi Arabistan sınırlarına e, hapsolmuş değil, dünyaya açılan bir güçtür. Küresel güçler arasında yer alan bir güç. Bundan dolayı A B D de dahil olmak üzere Avrupa güç devletleriyle buluşan bir yaklaşımı var. Bu rol ona verildiği için Ve e, hem de Arap kimliğinden kaynaklı olarak ilk ziyaretler oraya yapıldı. Colani de oraya yaptı. E, Yeni Dışişleri Bakanı da ilk ziyaretini oraya yaptı.
Evet.
Fakat Türkiye'de inkar edilemez bir güç, yani dikkate almak gerekiyor. Colani de veya Suriye'nin yeni hükümeti de Türkiye'yi dikkate almaya çalışıyor. Çünkü askeri olarak bölge üzerinde ciddi anlamda etkisi var. İkincisi doğrudan sınırı olduğu için bölgeye etki, ciddi anlamda etkide bulunur. Bundan dolayı Türkiye'de göz ardı etmeden hep ikinci ziyaretleri oraya yapıyor. Temel olarak şunu belirtmek gerekir. Suriye'nin dizaynında esas olarak görev Suudi Arabistan'a verildiği için ilk ziyaretler daha çok Suudi Arabistan'a yapılıyor demek gerekiyor.
Peki, çok teşekkürler Nihat, zaman ayırdın, yayınımıza katıldın, sağ olasın.
Evet.